Bu adam hayatı boyunca Türk milletine hizmet etti. Nasıl böyle bir şey yapabilirsin?
Benim kadar hizmet etse yaşardı.
Alper? Nerede Abdülhey?
Abdülhey, buradan çıkabileceğini mi zannediyorsun?
Konuşma lan. Yürü. Yürü. Bunu arıyor burada. Dur!
Abdülhey indir silahını.
Bir adım daha atarsan kafasına sıkarım.
Abdülhey buradan çıkamazsın.
Camı aç. Aç!
Kaçtı.
Alper sen başkanla ilgilen. Durun! Ne yapıyorsunuz? Abdülhey!